Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Güzel ve başarılı oyuncularımızdan Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin çektirmiş olduğu en güzel resimleri sizler için hazırlayıp sunmaya çalıştım. Yemin dizisinden ayrılan Özge Yağız ve Gökberk Demirci ile sevgililer. Sevgilerini ve aşklarını her fırsatta çektirmiş olduğu resimleriyle bizlere ifade ediyorlar ki sevgililerin birbirine duydukları aşkları bizleri çok mutlu ediyor. Sizler de onların aşklarını ve mutluluklarının daim olmasını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve Özge ve Gökberk ile ilgili gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'yi çok seviyoruz ve ayrılmalarını hiç istemiyoruz. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Özge Yağız ve Gökberk Demirci birbirlerini çok seviyor ve mutlu, çok yakışıyorlar. En güzel fotoğraflarını bizimle paylaşıyorlar. Onları hep böyle mutlu ve birlikte görmek bizi de sevindiriyor. Özge'yi ve Gökberk'i bu aşkın sonunda evli, mutlu ve çocuklu görmek dileğiyle diyelim. Ve biz de bu mutlu aile tablosuna şahit olalım. İnşallah sevenler kavuşsun ve bir ömür boyu mutlu olsunlar diyerek videomuzu burada sonlandıralım. Bir başka videoyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.